Herkese merhabalar sevgili izleyicilerim YouTube kanalıma ve yepyeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar her zaman olduğu gibi yeniden sizlerleyim. Sizler için bir ve İbrahim'in çok güzel fotoğraflarını topladım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomu da beğenirsiniz. Beğenirseniz emeğe saygı olarak like etmeyi, yorum yazmayı unutmayın. O zaman sizlere iyi seyirler arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar olsun. Sağlıkla kalın, takipte kalın.